Eylül ayında Show T V'de damga vuracak yeni dizi başlayacak. Bu yeni dizi içerde Çukur ve üç Kuruş'un birleşimi şeklinde olacak. Dizinin adı şu an için belli değil ama ilk başrolü ise belli oldu. Eylül ayının ortalarına doğru senaryosu Çukur ağırlıklı olacak yeni dizi başlayacak. Bu dizinin yönetmeni Çukur ve üç Kuruş'un yönetmeni olan Sinan Öztürk olacak. Dizinin set ekibi ise Çukur set ekibi olacak. yüzde doksan dokuzu Çukur set ekibi olacak. Dizinin senaryosu Çukur ağırlıklı olacağı için mahalle senaryosu da olacak ve çekimleri Çukur'da olduğu gibi Balat çevresinde olması şu an için düşünülüyor. Dizinin ilk başrol oyuncusu ise Erkan Kolçak Köstendil. Biliyorsunuz ki Çukur bittikten sonra bir sezon boyunca tatil yapmıştı ve bu sezon hiçbir diziyle anlaşmamış ve tatil yapmıştı. Boşta olan oyuncu büyük ihtimalle yeni dizinin başrollerinden biri olması bekleniyor ve büyük ihtimalle de olacak arkadaşlar. Erkan Kolçak Köstendil yüzde doksan dokuz bir ihtimalle, bakın yüzde doksan dokuz bir ihtimalle Çukur'un Vartolu'su kesinlikle bu yeni dizinin başrollerinden biri olacak. Bu dizide de olduğu gibi ve Üç Kuruş'ta da olduğu gibi birçok kişi Aras Bulut İynemli olacak mı diye merak ediyor. Aras Bulut İynemli şu an için anlaştığı iki projesi var. Bunlardan biri Atatürk, diğeri ise Berlin projesi. Bu iki proje de arkadaşlar dijital platformlarda olacak ve kısa e, zamanlı olacak. Atatürk filmi Disney Plus'ta yayınlanacak. Berlin dizisi ise Netflix'te yayınlanacak. Aras Bulut İynemli'nin bu yeni dizide olma ihtimali var. Çünkü Atatürk filmine başladılar ve Atatürk filmlerinin çekimleri biter bitmez Berlin dizisinin çekimlerine girecek. Fakat Berlin dizisi Netflix'te çok kısa bir bölümler, çok kısa bir bölümlü dizi ve bölümler kısa zamanlı olacağı için bölümlerin yani dizinin çekimleri hemen bitebilir. Bundan dolayı arkadaşlar çok çok yoğun istek üzerine yapım bir görüşme yapabilir. Zaten arkadaşlar üç Kuruş'ta da arkadaşlar başladığında yapım arkadaşlar ve sete gibi üç Kuruş'un Çukur gibi etki yaratması, bayağı bir etki yaratması ve popüler olması bekleniyordu. Fakat olmadı. Ama bu yeni dizi Show T V'de cidden damga vuracak ve bundan dolayı istenilen, yoğun istenilen ve popüler olan birçok oyuncuyla görüşme yapacaktır da arkadaşlar. Ayrıca son bilgi olarak da kadın başrol partner olarak da şu an için en büyük ihtimal aday Damla Sönmez. Boşta olan oyuncu ile yapım her an anlaşabilir çünkü çok büyük aday ve büyük ihtimalle de anlaşacaklardır arkadaşlar. Eğer anlaşılırsa Damla Sönmez bu Show T V'de fark yaratacak, damga vuracak dizinin erkek başrollerinin bir tane partneri olacak. Bilgilerimiz bu kadardı. Şu an için bu kadar fakat araştırıyorum. Önümüzdeki zamanlarda Show T V'de etki yaratacak bu yeni dizi hakkında bayağı bir bilgiler öğreneceğim. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Videoya kesinlikle arkadaşlar like atıp abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Biliyorsunuz ki üç kuruş bitti ve kanalımızın etkileşimi azaldı. Kesinlikle arkadaşlar video like atıp abone olmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Kanalımız şu an düşüşte, yükseltmek sizin elinizde.
bin abone hayalimiz var. Ailemize katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Ve beni bu zamana kadar desteklediğiniz için destekleyen herkese Allah razı olsun. Bir sonraki bomba videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.